Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son köydeydik. Evi tamamlayacaktık.
Mertelen gibi şey yapıyorum.
Ben bunu girme... Ay girme diyorum. Ben bunları kırarken siz de lütfen abone olup like atın. Furkan da burada yanımda.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şuradan kömürleri kırıyorum. Ben bir tane zümrüt almaya gidiyorum.
Tamam.
Kaç tane kömürüm var? yirmi üç tane var, ben bir tane zümrüt alıyorum.
Şu anda lidersiniz ha siz.
Lider.
Galatasaray.
Ha.
Dünkü maçı kaybetmeseydik. Biz Fener'in maçını kaybettik. Duygularım darmadağın. Fenerbahçeli olanlar like bastı.
Galatasaraylı olanlar aboneye bastı.
Fenerbahçeli olanlar hem like hem abone bastı. Darmadağın anlayamazsın.
Eğer ev küçük gelirse büyütmeye devam ederiz. Yeter çünkü bu kadar. Şimdi evin kısım yeri şuradan en fazla yukarı doğru giden kısımlı.
Duygularım darmadağın anlayamazsın. Şekali marici Susamam geceleri. Ben şeyleri yaptım, demirleri. Bu nasıl ev lan?
Gir de bak. <laughs> Tövbe.
Bu ne lan? Öl. Öl.
Yay.
Öl.
<coughs> Arkadaşlar.
Bu ne lan?
Ay.
Bu nasıl yapıyor? Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Bir gidin ya. Tamam git. Mal.
Duygularım darmadan anlayamazsın.
Anlayamaz. Aha lan.
Anlayamazsın. Kaçamazsın.
Sen bir daha söyleme. Belki şarkı yanlış, bizle dalga geçecekler ha. Bu ne lan, burada havada duruyor? Bu ne?
Ne? Hangisi?
Bu.
Niye kırdın?
Neyi?
O alttakini. Koy, orada kullanacağız onları.
Tamam ya.
Evin içinde yer kaplamaz.
Mal.
Arkadaşlar şu evi bir bitirseydik iyi olacaktı.
Şimal köylü ne yapıyor?
Aklıma şey <clears throat> bir kişinin bir kişinin say, say, sar, şarkısı geldi, şimdi adını vermeyeyim. Bir YouTuber.
Ha.
Hayır.
Ya.
<laughs>
Pırt yapar mısın? Pırt yaptım. Hayır, hayır, hayır. Osurdum.
Ondan bahsetmiyordum ben o şarkı. Ben o şarkıdan bahsetmiyordum yalnız.
Neyden?
Az senin söylediğin şarkı.
Neyden bahsediyorsun?
Az önce bir şarkı söylemeye çalıştın ya, ondan bahsettim.
Lan bir tane vuracağım.
Evin,
Burasım geldi.
evin bokluğuna baksana.
Fıştık fıştık.
Susar mısın?
Nasıl düştün sen?
Bilerek düştüm.
Aynen. Bu da benden eve katkı.
Ev öyle yap. Ev daha bitmedi. Neyse gel uyuyak hadi.
Eve katkı diyorum zaten.
Dur orada şey yok. Burada yatak var mı? Ha yok, ben buna baktım. Orada yatak var. Şurada da var.
Burada yatak var.
Kalk lan.
Bu ne lan? Aha. Çıkın. Ben yatak bulamadım. Kalk lan. <laughs>
Susam.
Oğlum biz videodaydık lan.
Aynen lan. Oğlum ben videoda olduğumuzu unutmuşum arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kız ayol, kız ayol.
Ölüyor mu lan?
Abi bana, abi bana bir hı. Artık bunları yapmayın kasiyer.
Susar mısın? Pırt yap yap. Ya ne? Konuşturmuyor videoda ya.
Niye videoda şarkı söylüyorsun?
Daha demin şarkı söyleyen kimdi? Pıçtı pıtı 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 bir şeyler diyordu.
Anlayamazsın ha.
Evet.
Onu da sadece orasını biliyorum zaten. Diğer taraflarını bilmiyorum.
Belki yanlış.
Yanlış arkadaşlar söyleyin.
Linç edecekler bizi.
Arkadaşlar ben ya bence buradan atlasam ölmem. Değil mi?
Tabii ölmezsin.
Sandık.
Yemin et.
Mal senin şey yaptın sen. Duygularım.
Niye osurmuş?
Bir şey mi yaptım?
<laughs> Aha.
Bir şey mi yaptım?
Evet ya. Ne oldu? Küstün mü?
Ne var?
Ebrar diyor.
<laughs> Benim adım artık Ebrar.
Abi bana bir Lan ben es- Oğlum ben on bire gelecektim. Kat on bire eksi on, eksi otuz ikiye gelmişim.
Bunlar neyden yapılıyor lan?
Lan. Aha. Hızlandık. Aha. Katman kayasına mı geleceğim? Tren yolu yemek. Yemeği sıcak olacak. Video açık mı?
Evet. Ne?
Allah! Oğlum ben boşuna kazıyormuşum.
Katman kayasını kırmaya çalışıyorum.
Ya bu kadar yere kim çıkacak ya? Üf, İki saat çıkacağız.
Kil çek.
Çekeyim. Şuradan şöyle. Hah, çektim. Lan aynı yerde doğduk.
Aynı yerde.
Aa, aynı yerde mi uyuduk lan biz? Sen hatırlamazsın, ben unutmam.
Nasıl yapılıyordu o ya?
Sen hatırlamazsın, ben unutmam. Hatırlarsan sen bir mal olursun.
Şunu ısıtmam mı lazım ben?
Hatırlamayacaksan biliyorsun. Ya bu köyde bok gibiymiş ya. Ben gidiyorum bu köyden.
Niye?
Sevmedim çünkü. Sevmedim, bekle bir şey unuttum. Senin peline.
Ama arkadaşlar niye konuşmuyor falan demeyin. Konuşacak bir şey yok.
Normalde böyle dır dır konuşur ama. <clears throat> Kova nasıl yapılıyordu?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ha, yapılıyormuş lan. Yapabiliyormuş. Ee, şimdi istediğim şeyi yapabileceğim. elli üç tane demirim var mı? Lan bu ne? <laughs> Lan bu ne? Bir baksana sen de öyle gözüküyor mu?
Olsa da kovayı harcamam ki. Yani var da. Ne yapacağım onu söyle.
Kova yapacağım.
Kovan var işte.
Hayır, ikinciyi de lavda lav alacağım, öyle şey yapacağım.
Şurada lav var, onun üstüne suyu koy.
Mantıklı.
Onu dememiştim.
Aha. Suya lan, suya lan, suya. Köy su bastı.
Aldık. Demir kazmayla mı kırılıyordu? He?
Hayır, elmas.
Ben boşuna mı şey yaptım? Aa, aa, aa. Bir deneyeyim ya.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Burada ne yapıyor mu?
Arkadaşlar ben daha iki saat
Ben aldım lan. <laughs> Korktum değil mi? Al, bir tane vardı zaten.
Ben burada iki saat ev yapmaya uğraşıyorum.
Kaç dakika olmuş? on beş dakika olsun, bitirelim, üçüncü seri gelsin.
Üçüncü bölüm belki bugün gelmeyebilir. Yoruldum, akşama doğru gelebilir ama. Yoruldum artık. Hayat acımaz.
Ne alaka?
Sen hatırlama.
Şarkı söyleyen kimmiş?
Sensin.
Mal.
Mustafa tepemizde.
Ya.
<laughs> Ay.
Mustafa Tepemizde neymiş? <laughs>
<laughs>
Mustafa Tepemizde öyle pöş.
O da Mustafa. O kızın kaç abonesi var lan?
bir milyon otuz bir bin. <laughs>
Ay kaç takipçisi var TikTok'ta? TikTok.
bir milyon otuz bir bin. bir milyon otuz bir bin.
He.
Bu ne lan? Kim şarkı söylüyormuş?
Ben senin gibi diye söylemiyorum.
Mustafa.
En azından güzel bir şey söylüyorum.
Ha, çok güzel söylüyorsun.
Evet.
Sana.
Fıstık gibi değil mi Mustafa?
Ya Mustafa'nı seyretme.
<laughs> Wait, wait.
Uy, uy, u, a, a, c, c.
Arkadaşlar üçüncü bölümde madene gideceğiz.
Gün ışığı versene.
Cahillik etme.
Biliyoruz herhalde. Göt işi o. Biz küfür olmasın diye demiyoruz. Vermene gerek kalmadı. Ne yine de var. Maden sandım da. Kim söylüyormuş? Söylemeyeceksin kardeşim videoda şarkı.
Kim söylüyormuş?
Sen. Sen.
Kim söylüyormuş?
Yapma. Diye yapma.
Sen bana özenirken yaptın.
Ne dedi?
Sen bana öz hani gösterdin ya yapma diye.
Oğlum. Arkadaşlar videoda daha yeni başladık. on üç dakika olmuş. Zaman ne kadar hızlı geçiyor. Bu, bu arada arkadaşlar yılbaşı geliyor.
Daha yeni başlamadık bu arada.
iki bin yirmi üç çok kısa geçiyor.
iki bin yirmi üç mü?
Ay iki bin yirmi iki.
Lan?
Ve Ocak ayında Survivor başlıyor.
Kovam kayboldu.
Survivor izleyenler yoruma gelsin.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hamsi hamsi hamsi.
Hamsi hamsi hi hi.
Kovam kayboldu. Aa buldum.
Dur, aklıma bir yer geldi. Bunu buradan kırabilirsek. İkimize de ayrı ayrı bir yer yap.
on beş dakika olunca, yirmi dakika olunca bırakalım yani.
Aynen. Öğlene doğru zaten öğlen de. Akşam tara akşam akşama doğru video atacağım baştan. Ama belki.
Yoruldum be.
Ben de yoruldum. Neyse arkadaşlar. Ee, bugün bu bölümde de evimizi tamamladık. Diğer bölümde madene gitmeyi düşünüyorum. İşte arkadaşım da geldi. Yani <laughs> Furkan da geldi. Bugün de bu kadardı arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Üçüncü bölümde gelir inşallah. Sizleri seviyorum. Bay bay.